Sevgili Avrupa Medya takipçilerimiz, Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuz Home Store'den hepinize hayırlı akşamlar efendim. Evet, bu bölgede hizmet veren Home Store'de indirimler var. Biz de sizler için o indirimleri görüntüleyeceğiz. İsterseniz şöyle dışarıdan neler var bir inceden bir gösterelim. Sonra içerideki ürünleri de göstereceğiz. Burada yine böyle ne alırsam bir euroya olan ürünler var arkadaşlar. Şöyle yatak örtülerimiz var. Ee, alışveriş arabalarımız var. Alışveriş arabalarımız şöyle var. E, normal fiyatı on altı eurodan şu andaki fiyatı sadece sekiz euro arkadaşlar. İndirim bir hafta devam edecek. Bir hafta içinde geldiğiniz takdirde bunları yarı fiyatına alabiliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Yine burada normal fiyatı on beş euro olan alışveriş arabalarımız yine şu anda e, on euro değerli takipçilerimiz. Bakalım başka neler var. Yine indirimleri görüyorsunuz. Bakın burada yatak örtümüz normal fiyatı otuz liradan şu andaki fiyatı on sekiz liraya düştü değerli izleyicilerimiz. Şöyle bu tarafta neler var neler yok ki neler yok ki. İçeride ayrıntıları anlatacağız ama şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç tencere bir tava. Evet, şöyle fiyatı normal seksen eurodan şu andaki fiyatı kırk euro. Granit. Evet arkadaşlar, şu anda fiyatı kırk euro. İçeride yine var. Elinizi çabuk tutun. Neredeyiz? Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuzdayız. on birinci Viyana'dayız değerli takipçilerimiz. Hemen sizler için içeri giriyoruz. Bu bölgedeki vatandaşlarımız inanın ki buraya geldiğiniz zaman fiyatları kıyasladığınız zaman inanın sizler de hayret edeceksiniz. İsterseniz şöyle etrafı güzel bir görüntüleyelim efendim. Şöyle yatak örtülerimiz, battaniyelerimiz, o ürün, tekstil ürünlerimiz de bulunmakta. Ama biz biraz da daha fazla indirimde olan, daha fazla ilgi çeken, evimizin her zaman kullanabileceğimiz ürünlere odaklanalım. Yine burada bir e, temizlik ürünü bölümümüz var. Buradan başlıyor. Evet, şöyle gösterelim. Temizlik ürünü bölümümüz var. Buraya kadar devam ediyor temizlik ürünlerimiz. Şöyle hemen gözüme yine yarı fiyatı olan, bakın normal fiyatı yüz otuz euro olan e, şöyle bakın arkadaşlar seksen euro. Evet, şu andaki fiyatı bizim seksen euro değerli takipçilerimiz. Mutlaka ve mutlaka bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yine kahve fincanlarımızı şöyle göstermek istiyoruz. Kahve fincanlarımızda bakın normal fiyatı on beş eurodan yedi buçuk euroya düştü. İndirimler devam ediyor. yirmi beş eurodan on beş euroya düştü. Kahve fincan takımlarında inanılmaz indirimler var. Elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederiz. Yine burada karşıda o kadar güzel bir süs eşyası gördüm ki e, bakın normal fiyatı doksan eurodan şu andaki fiyatı elli euro, yüz yirmiden doksan euro. Böyle fiyatlarda inanılmaz indirimler var efendim. Yeni gelenler için, bizi yeni izleyenler için hemen adresi tekrarlıyorum. Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuz Home Store'dayız efendim. Evet, devam ediyoruz. Yine buradan şöyle süs eşyalarımız var. Onlarda da inanılmaz indirimler var. Fincanlardan devam edecek olursak bakın şöyle yakın çekim alabilirsek Böyle güzelim. Şöyle altlığı kuğu kuşu gibi altlığı var. Normal fiyatı elli eurodan otuz beş euro değerli izleyicilerimiz. yirmi beş euro, yirmi euro. Böyle e, kalitesine göre, güzelliğine göre, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de fiyatlarda inanılmaz indirimler var. Mutlaka ve mutlaka bu fiyatları e, sizler değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yine burada dışarıda görüntüle, görüntülediğimiz e, granit tencereler. Bakın e, dediğim gibi dışarıda belki görüntü iyi olmamıştır. Tekrar burada içeride gösterelim. E, normal fiyatı seksen eurodan kırk euro. Şu anda bakın bir, iki, üç tane e, tava, e, tencere pardon, bir tane de tavası var. Yani şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç kapaklarıyla altı, yedi parça. Şu anda sadece kırk euro değerli izleyicilerimiz. Yine bakın böyle evinizin her köşesinde kullanabileceğiniz, ister meyvelik, ister kuru yemiş koyun üzerine, ister çay tepsisi olarak kullanın. Nasıl kullanırsanız kullanın ama yeter ki kullanın, böyle boy boy gerçekten harikaymış. Yarı fiyatına bakın seksen eurodan kırk euro, altmış eurodan kırk euro, altmış beş eurodan kırk beş euro, doksan eurodan elli euroya büyüklüğüne göre fiyatlarda da indirimler var. Evet, yine hemen burada çok ürün var. Hangi ürünü kamerayı çevireceğimizi biz de şaşırıyoruz. Yine burada bin altı yüz euro olan bisikletimizin fiyatı şu anda beş yüz doksan euro, elektrikli bisiklet. Hemen izine gidecekler için bavulumuz bile var arkadaşlar. Bavulumuzun fiyatı ne kadarmış efendim? Şöyle otuz euro, normal fiyatı altmıştan indirime girdi. seksen euroya yine burada normal fiyatı yüz altmış olan bir büyük bavulumuz da şu anda seksen euro değerli izleyicilerimiz. Hemen yine burada çatal bıçak üçlü. Bunlar üçlü arkadaşlar. Yani tek böyle görmeyin. Bu komplesi. Evet, şu büyüğü içinde bakalım var mı içinde, neyse. Bu üçlü arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim. Yani e, üçlü büyük boy olarak hemen biraz şeylere de görüntüleyelim. Şöyle bakalım bunlara. Evet, çatal bıçak takımlarımız arkadaşlar, gerçekten şunlara bir bakar mısınız? Kendinizi görüyorsunuz, inanın. E, altın renkte gold yüz on euro. Şöyle çantasıyla birlikte. Evet, harika ürün. Gerçekten e, bu fiyata bu ürünü hiçbir yerde bulamazsınız diye düşünüyorum. Yine burada e, silba olan var. Onların fiyatı bakın yüz euro değerli izleyicilerimiz. Devam ediyor böyle. Yine burada inanılmaz güzel çay tepsilerimiz var. Onları da gösterelim. Yani e, normal bu çay tepsisi ama ayna olarak da kullanabilirsiniz. Beni görüyor zaten. Bakın buyurun. Evet, ayna olarak da kullanabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Buradaki ürünlerin çoğunda indirim var. Mutlaka ve mutlaka burayı ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Şöyle fiyatlara bakın. altmıştan otuz, elliden yirmi beş. İnanılmaz indirimler sizleri bekliyor değerli izleyicilerimiz. Böyle yine cam ürünlerimiz var. Bakın.
Kapaklı. İçine ne koyarsanız koyun. Takım olarak alın veya tek olarak alın. İstediğiniz şekilde alın. Bakın otuz euro. Yine burada fincan takımımız var efendim. yirmi beş euroya. Biraz daha büyük fincan boyları. Yine burada bakın e, çay tepsisi gördüm. İnanılmaz güzel. Bakın değerli izleyicilerimiz. Bunlar da harika ürünler. Mutlaka bunları değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz efendim. Evet, başka bakalım neler var. Yine burada sülahi ve altı tane bardağıyla birlikte şöyle göstermek istiyorum. Normal fiyatı otuz eurodan şu andaki fiyatı efendim on beş euroya düştü. Bunu da değerlendirmesi tavsiye ederiz. Bir yukarıda yine gece lambaları var. Evet. İster çocuk odasına, ister kendi odanıza veyahut da evinizin bir köşesinde kullanabileceğiniz gece lambaları sadece on beş euro değerli izleyicilerimiz. Devam ediyoruz. Tabii ki yine tekstil ürünleri her zaman olduğu gibi onları da e, var efendim. Buradan şöyle baktığımız zaman yine daha büyük boy e, tavalarımız var. Üzeri cam kapak. Bakın normal fiyatı altmış eurodan otuz beş euroya düştü değerli izleyicilerimiz. Bunları da değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Ee, yeni gelen izleyicilerimizin adresi tekrarlıyorum. Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuz on birinci Viyana Home Store'deyiz efendim. Şurada yine cam ürünlerini, süs eşyalarını da gösterebilirsek hangi ürünü göstereceğimizi gerçekten biz de şaşırıyoruz. Yukarıda demlikler var. Demlikler indirime girmiş. Yine burada bakın Arzum'dan o kadar güzel kaliteli gibi ürün ki arkadaşlar, bakar mısınız? Gerçekten harika bir ürün. İçinde süzgeciyle birlikte çayınızı rahatlıkla demleyebileceğiniz ve çayınızın demini görebileceğiniz bir ürün. Yani çayınızı demlediniz, çay demlendi mi, demlenmedi mi diye merak etmenize gerek yok. Yani çayınızı görebilirsiniz buradan. Gerçekten harika ürünler bunlar. Bunlardan da e, eğer ihtiyacınız varsa mutlaka ve mutlaka evinizde bulundurmanızı tavsiye ederiz. Bilhassa çay alışkanlığı olan e, bizler için gerçekten inanılmaz güzel. Yine yukarıya bir çevirebilir miyiz? Yukarıda yine semaverleri gördüm. İnanın şöyle baktığımız zaman büyük boy ve küçük boy, büyük organizelerde kullanmak için bakın veya daha modernize, daha güzel. Şöyle bakın, bu da çok güzelmiş. Gerçekten harika bir ürün. Şekil olarak ve dizayn olarak çok güzelmiş. Yine dediğim gibi bir tarafı çay, bir tarafı sıcak su olan e, büyük semaver boylarımızı da burada bulmanız mümkün değerli izleyicilerimiz. Buradan devam edersek e, pizza tavalarımız, bakın pizza tavalarımızda da normal altmış eurodan kırk beş euroya indirimde şu anda. Bir hafta indirimler devam edecek. Mutlaka ve mutlaka burayı ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Devam edelim efendim. Yine burada kahve makinalarımız var. Bakın Kahve makinamızın normal fiyatı seksenden şu andaki fiyatı kırk beş euro değerli izleyicilerimiz. İnanın düdüklü tenceremiz var. Ürünler saymakla bitmiyor. Çok ürün var. Çok da indirim var. Yani bütün ürünlerde indirim var. Onun için biz de e, elimizden geldiği kadar hepsini e, sizlere görüntülemek istiyoruz. Evet, bıçaklarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bıçak büyük boydan küçük boya kadar olan e, Ronald markasından normal fiyatı kırk euroymuş ama şu andaki indirimdeki fiyatı yirmi euro değerli izleyicilerimiz. Bakın hem evinizde her zaman kullanabileceğiniz, biliyorsunuz Ronald çok iyi bir marka bıçakta. Onu da buradan belirtelim. Hemen burada öyle bir güzel ürün var ki gerçekten işinize her zaman yarayacak arkadaşlar. Neden? Hemen bu ürünü değerlendirmek istiyorum. Bilhassa kış aylarında olsun, yaz aylarında olsun evinizin içinde kızartma veya balık pişirmek, et pişirmek istemeyen sevgili takipçilerimiz, sevgili müşterilerimiz. Balkonda rahatlıkla pişirebilirsiniz. Evinizin içine koku gelmez. Bunu rahatlıkla balkonda kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz. Çok ürün var. Yine burada bakın tencerelerimiz var. Alüminyum. Daha büyük organizeler için, ihtiyacı olanlar için daha büyük boy var. Bakın bunun içinde her şey yapabilirsiniz. Pilav yapabilirsiniz veya et kavurma gibi. Evet, büyük organizeler içinde e, büyük ürünlerimiz de var. Dediğim gibi şu ocaklar gerçekten e, evinizin içinde et, hamsi, balık, işte kızartma, onları kokmasını istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka bunu değerlendirin ve rahat edersiniz. Balkonda bunları zaten kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet, tencereler her yerde önümüze çıkıyor. İnanın gerçekten çok uygun fiyata. Ee, şöyle bakın arkadaşlar, üç tane tencere, bir tane tava sadece kırk euro. Evet, burada da açık şekilde var. Bakın cam kapak. Ben e, cam kapakların bayanların daha çok tercih ettiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü cam e, kapak olunca yemeğin pişip pişmediğini buradan bakabiliyorlar. Ama diğerlerinde kapağı açtığınız zaman yemeğin o lezzetli buharı dışarı çıkmış oluyor efendim. Devam edelim. Buradan yine yatak örtülerimiz var. Yatak örtüleri normal fiyatı yüz yirmiden altmış euroya indirimde. Yine burada bakın altmış euro yüz yirmiden inmiş. Bu yatak örtülerinde değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Sultan markasında. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Yine burada e, güveç kaplarımız var. Bunlarda da evinizde rahatlıkla. Burada her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafa hemen çevirsek inanın hangi ürünü sayacağımızı ben de şaşırıyorum. E, turşu cam kavanozlarımız var. Turşu kurmak isteyenler için bakın böyle büyük boyda. Normal fiyatı on beşmiş ama şu andaki fiyatı on euro değerli izleyicilerimiz. Burada yine tavalarımız var. Bakın beş euroya tava hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. İnanın kızartma tavası olarak kullanabilirsiniz. Yani bunu aldınız, sadece kızartma yapın. Yani başka bir şey yapmayın veya sadece et pişirin.
Evet, sadece beş euroymuş tanesi. Onu da buradan belirtelim. Yine burada ekmek sepetlerimiz, inanın her şey olması çok e, güzel bir şey yani. Buraya girdiğiniz zaman sini e, boyuna göre fiyatları da değişiyor. Şöyle en üsttekini gördüm. on sekiz euro yazıyor üzerinde değerli izleyicilerimiz. Evet, devam ediyoruz. Yine tekrar bir bisiklet daha, akülü bisiklet isteyenler için bisikletimiz de var. Yukarıda yine evinizin her köşesine asabileceğiniz güzel böyle e, dua ve cami, saat yazılarımız var, tablolarımız var arkadaşlar. Onları da e, buraya geldiğiniz zaman e, hangisini veya hangi dizayn sizin evinize uygunsa ona göre de tercih edebilirsiniz. Bakın yine burada çocuklar için inanın gerçekten her şey var burada. Her şeyi bulmanız mümkün. E, çocuk takımı var burada. Bakın havlusundan işte her şey, ayakkabısına kadar içinde her türlü parçayı bulabilirsiniz. Normal fiyatı e, yetmiş euroymuş. Şu andaki fiyatı otuz beş euro. Değerli izleyicilerimiz, değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Evet, indirimler tüm hızıyla devam ediyor. Yine burada paspaslarımız var. Şöyle paspaslara da biraz göz atmak istiyoruz. on beş euro, normal fiyatı otuzdan düşmüş. Paspaslarımız şöyle rengarenk. İstediğiniz renkte de burada bulmanız mümkün. Daha burada daha çok var. Yine burada. Evet değerli takipçilerimiz, şunlar çok aranıyor her yerde. Bunları ne yapıyorsunuz? Tercih ediyorsunuz. Bunlar masaüstü muşamba veya evinizin her yerde kullanabileceğiniz. Yine burada bakın kaç renk var. İstediğiniz renkte veya hiç renksiz de, sadece renksiz olanı da var. Yine şurada bir tane gördüm. Sadece doksan dokuz sent yazıyor üzerinde. Buyurun, altı tane, altı tane sütlaç tabağı olarak kullanabilirsiniz. Veyahut da fırında herhangi bir küçük e, işte karışık yemek yapabilirsiniz. Küçük olarak kullanabilirsiniz. üç tanesi sadece doksan dokuz sent arkadaşlar. Yani ben takım almak istiyorum, altı tane almak istiyorum derseniz sadece iki euro bir bedel ödersiniz. altı tane almış olursunuz bunlardan. İnanın sadece doksan dokuz sent altı tanesi. Evet, pardon, şöyle değerli izleyicilerimiz, pakette altı tane varmış. Pardon, özür dilerim, ben üç tane var zannettim. Şöyle altı tanesi üzerinde doksan dokuz sent yazıyor. Evet, gerçekten inanılmaz bir fiyat bu. Yani altı tanesi sadece doksan dokuz sent. İnanın evinizde her şeyi yapabilirsiniz. Yani bunu fırına sürdüğünüz zaman, bunlar biliyorsunuz fırına da dayanıklı ürünler. Fırında da bunlar da ürün pişebiliyor. En azından bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Sadece doksan dokuz sent. Evet, gelelim bardaklarımıza. Malum bardaklarımız makinalarda ister istemez, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Makinelerin suları çok kuvvetli olduğu zaman ister istemez makina yıllar geçtikçe makinede bardaklar çiziliyor. Onun için çizik bardaklarla hiç uğraşmayın bayanlar. Böyle bakın iki, dört, Kaç tane var içinde? iki, dört, altı, on iki tane bardağımız sadece on sekiz euro arkadaşlar. Yani tanesi bir elliye geliyor. Yani bir buçuk euro tanesi. Böyle çizik e, bardaklarla uğraşmanızı siz de tasvip etmezsiniz zaten. Şöyle etrafı gördükçe hangi ürünü sayacağımı inanın ben de şaşırdım. Dilim dolaştı arkadaşlar. Bu kadar indirim olan mağaza çok e, rast gelmiyoruz. Çok üründe indirimler var. Değerli izleyicilerimiz, yine burada bakın ne güzel ürünler var. Buyurun efendim. O kadar güzel ki bakın evinizin içinde ne olarak kullanırsanız kullanın. Yine burada gold ve silver olarak iki renkten var. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, tabii ki hanımların işini çok kolaylaştıracak. Çok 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 kolaylaştıracak hamur makinesi. Ne yapıyoruz? Hafta ortası işe gidiyoruz. Hafta sonunda ne yapıyoruz? Eşlerimizden e, hamur işleri istiyoruz. Ne diyoruz? Lahmacun yap, börek yap, çörek yap, onu yap, bunu yap. Ama onu yapmak için de bunu almak gerek. Normal fiyatı iki yüz kırk olan şu andaki fiyatı yüz yirmi euro. Adresi tekrarlıyorum efendim. Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuz, on birinci Viyana, Home Store. Hemen buraya geldiğiniz zaman zaten e, Simmeringer Hauptstraße e, altmış dokuzu U üç veya yetmiş bir tramvayıyla da buraya ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, şimdi yine canlı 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 yayında indirim geldi. Sürprizi bekleyin arkadaşlar. Canlı yayında ne indirimi geldi? Evet, demliğimiz geldi. Hemen canlı yayında indirim yapıldı arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım demliğimizi çizmeden düşürmeden. Evet, fiyatını da yavaş yavaş şöyle. Evet, sadece on euro. Altlı üstlü demlik takımımızın fiyatı sadece on euro arkadaşlar. Evet, bunu hiçbir yerde bulamazsınız on euroya değerli izleyicilerimiz. Hemen yine demlikler demişken canlı yayında indirimde bu demlikte geldi ama karşıki demliklerimizde yine indirimler var. Bakın normal fiyatları kırk euro olan demliklerimiz şu anda yirmi euro değerli izleyicilerimiz. Bakın renklerine. Hele şu tutma yerleri çok harikaymış gerçekten. Ee, bir de cam kapak var. Devam ediyoruz. Yine burada e, normal fiyatı e, yüz euro olan şu andaki fiyatı elli beş euro. Bunların kalitesine de diyecek yok tabii ki. Yine bakın fiyatlar elli beş euroya inmiş. yüz seksen e, pardon e, yani yüz eurodan elli beş euro. Demliklerin büyüklüğüne göre, kalitesine göre de fiyatlarda indirim yapılmış. Normal fiyatı otuz beş eurodan on sekiz euroya inmiş. Yine burada on euroya inen demliğimiz de burada değerli izleyicilerimiz. Yine burada bakın Termostat, termoslarımız var. Veya böyle büyük boy var. Müşteri geldi. Müşteriyi de fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Evet, yine burada tabak bölümümüz var. Karşı tarafta da bakır demliklerimiz var. Bakır demliklerimizi kısa bir görüntü alabilir miyiz? Evet, bakır demliklerimizi de kısa bir görüntü alalım fiyatlarını. Evet, kulpları ağaç arkadaşlar. Böyle elinizi yakmaması için. Ve e, normal fiyatı kırk eurodan şu andaki fiyatı yirmi euro. Hangi birini görüntüleyelim ben de merak ediyorum. Şu süs, e, aksesuar ürünlerimize bir bakar mısınız? Evinizin her köşesinde bunları kullanabilirsiniz süs olarak. Gerçekten harika ürünler. Böyle ürünleri üretiyorlar, üretiyorlar, üretiyorlar. Gerçekten insanlar hangisini alacağını şaşırıyor. Yine burada bu da harikaymış. Bunun içine her şeyi koyabilirsiniz evinizin içinde veya bunu asabilirsiniz. Yani bunu bir köşeye asabilirsiniz bir de. O kadar güzel ürünler ki buna da akşam şeyden sonra, işten sonra, yemekten sonra televizyon izlerken, maç izlerken, çayınızı içerken bunun üzerine de kurabiyeydi, kuru yemişti. Onları da buradan rahatlıkla alabilirsiniz, yiyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Devam ediyoruz efendim. Dediğim gibi yine tencerelerimiz var burada. Bakın onlarda da indirim var. Gerçekten e, kapağın kalitesi belli oluyor. Bayağı ağır. Şöyle fiyatı da normal yüz elli eurodan yetmiş beş euroya düşmüş takım olarak. Değerli izleyicilerimiz, her şey var. Çöp sakılı iki euro. Çöp sakılı bile var. Yani burada her şeyin olması gerçekten inanılmaz güzel bence. Yine burada masanızda işte ne koyarsanız içinden her zaman olabilecek her şeyi bunun içinde de böyle sofranızda bulundurabilirsiniz. Evet, yine burada evet evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten inanılmaz güzel ürünler. Bakın normal fiyatı yüz eurodan şu andaki fiyatı elli euroya indirimde. Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle sizlere bugün on birinci Viyana'dan seslendik. Simmeringer Hauptstraße numara altmış dokuz efendim. Home Store. Sizleri buraya bekliyoruz. Dediğim gibi adresini, telefon numarasını, iletişimini şu anda Avrupa Medya, Facebook ve TikTok olmak üzere aynı anda iki yerden canlı yayındayız ama Facebook sayfamızda bütün bilgilerini yazacağız. Sizler de buraya gelebilir, bu ürünlerden faydalanabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın efendim.